Jim Carrey hakkında ilginç bilgiler. Çocukluğu. Zor bir çocukluk geçirdi, maddi sıkıntılar ve aile içi problemlerle boğuştu. on iki yaşındayken babası işini kaybetti ve aile bir süre evsiz kaldı. Bu zorluklar Carrey'nin ruh halini etkiledi ve depresyonla mücadele etmeye başladı. Kişisel hayatı. İki kez evlendi ve iki çocuğu var. Depresyon ve mani ile mücadele ettiğini açıkça dile getirmiştir. iki bin on sekiz yılında eski kız arkadaşı Cathriona White'ın intiharıyla ilgili olarak açılan davada tazminat ödemeye mahkum edildi. Kişiliği. Halka açık kişiliği neşeli ve dışa dönük olsa da, röportajlarda ve biyografik yazılarda utangaç ve düşünceli biri olarak da tasvir edilmiştir. Transandantal meditasyon yapıyor ve felsefe ve psikolojiye ilgi duyuyor. Bu ilgi alanları da sanatına yansıyor. Komediye giriş. Zorluklar karşısında mizahta bir teselli buldu. Kendi kendine yüz mimikleri yaparak ve komik sesler çıkararak aileyi eğlendirmeye başladı. on beş yaşındayken ilk stand-up gösterisini yaptı ve komedyen olma hayalini kurmaya başladı. Yükseliş ve şöhret. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Los Angeles'a taşındı ve stand-up kulüplerinde sahne almaya başladı. Televizyon programlarında küçük roller alarak tanınırlığını artırdı. bin dokuz yüz doksanlarda Ace Ventura, Pet Detective, Maske ve Aptal ve Aptal gibi filmlerle yıldızı parladı. Enerjik oyunculuğu, abartılı mimikleri ve özgün komedi tarzıyla dünya çapında bir üne kavuştu. Başarının ardındaki karanlık. Şöhreti ve serveti onu mutlu etmedi. Depresyon ve anksiyete ile mücadelesi devam etti. İlaç kullanmaya başladı ve bazı ruhsal çöküntüler yaşadı. iki binli yıllarda filmlerden biraz uzaklaştı ve daha seçici roller almaya başladı. Sanatsal denemeler ve kişisel gelişim. Oyunculuk dışında resim ve heykel gibi sanatsal alanlara yöneldi. Kendini geliştirmeye ve maneviyatla ilgilenmeye başladı. iki bin onlarda bazı filmlerde rol alarak sinemaya geri döndü. Mirası. Jim Carrey, gelmiş geçmiş en başarılı komedyenlerden biri olarak kabul edilir. Enerjisi, mizah anlayışı ve özgün tarzıyla milyonları eğlendirdi. Aynı zamanda zorluklarla dolu bir hayat hikayesine sahip ve ruh sağlığı konusunda farkındalık yaratan bir isim. Unutulmaması gerekenler. Jim Carrey sadece bir komedyen değil, aynı zamanda yetenekli bir oyuncu, ressam ve heykeltıraştır. Hayatını zorluklar ve depresyonla mücadele ederek geçirmiş olmasına rağmen, mizah duygusunu ve iyimserliğini kaybetmemiştir. Ruh sağlığı konusunda açık sözlülüğüyle birçok insana ilham kaynağı olmuştur.